Buradaki amacımız öğrencilerimizi bir üst öğrenime geçerken daha nitelikli bir şekilde üst öğrenime hazırlamak ve geçişini sağlamak. Ayrıca şehrimizin de akademik başarı düzeyini artırmak amacıyla yaptığımız bir çalışmaydı. Her sınav öncesinde ve sınav sonrasında okul sınav komisyonlarımız, ekiplerimiz toplantı yapıyorlar. Sınavın değerlendirmesi yapılıyor. Sınavdan sonra tek tek ders bazlı, konu bazlı, ünite bazlı kazanımlar değerlendiriliyor. Öğretmen arkadaşlarımızdan bir sonraki sınavla ilgili de net sözü alınıyor. Ve bu nete ulaşmak için çizilen yollar, stratejiler ve planlar bizimle paylaşılıyor. Her öğrencimizin bir sınav rehber öğretmeni var. Bu projenin ruhlarından bir tanesi de o. Neredeyse 5-6 öğrencimize bir sınav rehber öğretmeni atadık. Bu sınav rehber öğretmenimiz öğrencimizin tüm süreçlerini, bilişsel, duygusal süreçlerini takip ediyorlar. Başarı ve başarısızlıklarının nedenlerini takip ediyorlar. Tamamen izleme, değerlendirmeye dayalı bir proje olarak elimizde uyguluyoruz. Soru bankası olarak da yine Milli Eğitim Bakanlığımızın materyal EBA gov.tr adresinden aldığımız sorular ve yine ortaöğretim ve temel eğitimin soru bankalarından aldığımız soruları tasarlayarak öğrencilerimizin hizmetine sunuyoruz.
Deneme sınavları genellikle bizim için çok verimli geçiyor. İlk başta biraz orta düzey, sonra biraz zor. Bazen zorlayıcı olsa da bizim için çok verimli oluyor.